Güney Marmara, Türkiye'nin gelişiminin ve istikrarının artarak devam etmesine katkıda bulunacağı öngörülen bölge. Belgeselimizin bu bölümünde Güney Marmara'da Bursa'yı ele alacağız. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Bursa, Türkiye ortalamasının çok az üstünde sandığa katılım gerçekleştirdi. Seçim sonucunda Recep Tayyip Erdoğan Bursa'daki oyların yüzde elli beşinden biraz fazlasını aldı. İkinci sırada yüzde otuz bir oranıyla Muharrem İnce, üçüncü sırada da yüzde sekiz bandında Meral Akşener yer aldı. Erdoğan, Bursa'da diğer adayların toplamından daha fazla oy almayı başardı. Büyük Orhan'sa Erdoğan'ın yüzde yetmişten fazla oy aldığı ilçe olarak karşımıza çıkıyor. iki bin on sekiz milletvekilliği sonuçlarına baktığımızda Bursa, Türkiye ortalamasından yüksek oranla sandığa gitti. Seçim sonuçlarında Cumhur İttifakı oyların yüzde elli altısını, Millet İttifakı yüzde otuz yedisini aldı. Siyasi partiler bazında bakıldığında ise oy oranları şöyle gerçekleşti. AK Parti yüzde kırk beş, C H P yüzde yirmi iki, İyi Parti yüzde on iki, M H P yüzde on. Bursa'da iki bin on sekiz seçimlerine dikkat çeken unsurlardan biri AK Parti'nin C H P'nin aldığı oy oranından iki kat daha fazlasını alması oldu. Bursa'da AK Parti on bir, M H P iki, C H P beş ve İyi Parti iki milletvekili çıkarttı. Milletvekili seçiminde Cumhur İttifakı'nın toplamda yüzde yetmişi geçerek Bursa'da en fazla oy oranına ulaştığı ilçeler arasında Büyükorhan, İnegöl, Keles, Gürsu ilçeleri yer almıştı. iki bin on sekiz seçim veri ve analizleriyle ilgili süreçleri sizlere aktardık. Şimdi on dört Mayıs süreciyle ilgili derlemelerimizi sizlere aktarmadan önce gelin Bursa'ya yapılan ve önemli olduğu düşünülen yatırımlara bakalım. Bursa'da son dönemde yapılan ve Türkiye için de çok önemli yatırımların biri Tok Gemlik Fabrikası ve bu alandaki yan sanayi kuruluşları oldu.
Bu konuda bölgedeki yatırımlar da devam ediyor. Bursa Şehir Hastanesi, Bursa Gemlik Büyükkumla Barajı, Dağ Yenice Doğal Yaşam Turizm Kompleksi, Kent Meydanı, Terminal Tramvay Hattı, Doğu Bölgesi Entegre Katı Artık Bertaraf Tesisi, ulaşım, eğitim, sağlık, tarım, teknoloji ve benzeri alanlarda son yirmi yılda yaklaşık seksen milyar liralık yatırım. Şimdi on dört Mayıs seçim sürecine dönelim. AK Parti Bursa birinci Bölge Milletvekili adayları sırasıyla Efkan Ala, Refik Özen, Ahmet Kılıç, Emine Yavuz Gözgeç, Mustafa Yavuz, Ahmet Yıldız, İrfan Akkaya, Ömer Faruk Temiztürk, Semih Peksert, Mihriman Kocabıyık. İkinci bölgenin ilk sırasında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank oldu. İkinci sırada Ayhan Salman, üçüncü sırada Osman Mesten, dördüncü sırada Emel Gözükara Durmaz, beşinci sırada Muhammed Müfit Aydın, altıncı sıra Mustafa Yıldırım, yedinci sıra Fuat Alpaslan, sekizinci sıra Süleyman Çelik, dokuzuncu sıra Asuman Akçay Sakallı, onuncu sıra Mustafa Kaya. Bursa medyasında da birinci sıradan Mustafa Varank'ın listede olmasının Bursa'da ciddi bir heyecan yarattığı belirtildi. C H P'nin birinci bölgede ilk sırasında mevcut milletvekili İsmet Büyükataman yer aldı. İkinci sırada Ahmet Beygirci, üçüncü sırada da Yaşar Türk'ü görüyoruz. İkinci bölgeye göz attığımızda M H P'nin birinci sırasında Fevzi Zırhlıoğlu, ikinci sırasında Muhammed Tekin ismine rastlıyoruz. Üçüncü sırada da Ayhan Önal yer alıyor. İyi Parti mevcut Bursa Milletvekili İsmail Tatlıoğlu on dört Mayıs seçime aday listelerinde yer almadı. Birinci bölgede birinci sırada Yüksel Selçuk Türkoğlu yer alırken ikinci bölge birinci sıra adayı da Hasan Toktaş oldu. Yapılan son değerlendirmelere göre Bursa'da Recep Tayyip Erdoğan ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun kafa kafaya gittiği belirtiliyor. Öte yandan Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanlığı adaylığı faktörünün Bursa'daki sonuçlarda etkili olabileceği de belirtilen başka bir konu. Güney Marmara kimi seçecek? Belgeselimizin sonuna geldik. Türkiye'nin büyümesine ve istikrarına katkıda bulunacak bu bölgede halk kime şans verecek? on dört Mayıs'ta hepsini göreceğiz.